Ben de.
Evet, dinliyorum. Ne yapıyorum ben?
Oh mis mis.
Kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Hmm.
on iki imamların ruhuna değsin.
Hmm.
Çekti götürüyor.
Hmm.
Haydi bakalım.
Bismillah, Bismillah, Allah Allah. on iki imamlar yardımcınız ola. Üçler, beşler, yediler.
on iki imamların ruhuna değsin. Allah kabul etsin.
on iki imamların ruhuna değsin. Allah kabul etsin. Allah emeğinizi boşa salmasın. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Allah Muhammed ya Ali. on iki imamların ruhuna değsin.
Sen de gel.
Allah emeğinizi boşa salmasın. Canım karıştı.
Lokmayı verenlere, yapanlara Allah kabul etsin.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Yiyenlere, yiyenlere helal olsun.
Yemeyenlere
Ellerinize, emeğinize sağlık Yakup.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. on iki imamların ruhuna değsin. Yiyenlere helal olsun, yedirenlere delil olsun. Allah kabul etsin canım benim.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Ellerinize, emeğinize sağlık, lokmalarınız kabul olsun canım benim.
Allah Allah.
Mis mis. Arkadaşlar e, odun ateşinde pişti. Biraz önce indirdik aşuremizi. E, burada da gördüğünüz gibi komşular geldi. Komşularla paylaşacaklar. E, aşuremizi e, yediriyoruz şu anda. Teşekkürler canım.